Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi bayramlar demiş. Teşekkür ederim. Size de iyi bayramlar. Rubina nasılsın demiş. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Arkadaşlar abone olmayı, beğeni atmayı unutmayalım lütfen. Allah iyilik versin. Biz de iyiyiz. Rubeniye. Nereden katılıyorsunuz? Öyle mi? Sağ ol, teşekkür ederim. Beğeni atarsan şimdi sevinirim. Bir de kaç beğenimiz var bir bakar mısın? İstanbul. Güzel. İstanbul boşaldı. He. Ben geldim, sormayacak mısınız? Hoş geldin. Sormaz olur muyum? Sen nereden katılıyorsun? Ama isim çok güzel değil. Teşekkür ederim Ayla. Hoş geldin. Nasılsın Ayla? Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar hepiniz arkadaşlar. Abla Bingöllüyüm. Sen nerelisin? Ben de Mersin'de yaşıyorum. Teşekkür ederim. Rubin. Sen de öyle Rubin. Çok kısa yapacağım.
Bozulmamış.
Çok güzel bir yer. Evet. Ayla Elbek. Çok teşekkür ederim. Ablam sen nasılsın? Sizle bahem. İyiyiz biz de Ayla. Abone oldun mu bana Ayla? Ela Roblox selam. Abla çok güzelsin. Teşekkür ederim Ela. Sen de güzelsin. Bana abone olursan sevinirim. Beğeni atın. Abone olun bana arkadaşlar. Bayramın kutlu olsun demiş Juset. Abliş demiş. Teşekkür ederim. Senin de öyle. Ayla. Teşekkür ederim Ayla. Haluk Serbest 54 Memati demiş. Haluk hoş geldin. Bayramınız mübarek olsun. Ela oldum demiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni de atın. Bayramda şeker toplayanlara kıs kıs. Niye kıs kıs? Çok güzel. Abla Buğra adım demiş. Hoş geldin Buğra. Beğenin demiş Rubin. Abla 12 kişisin. Yok 17 kişiyiz. Yusuf İstemeyilzade. Bay bay. Yasef. Ha, Yusuf anladım Yasef'miş. Abla saçmalama demiş. Ne gibi saçmalama? Ne yapıyorum da saçmalıyorum? Bayramda para toplayanlar gerçek simge. Abla nasıl ya burada 12? Yo burada 13 gözüküyor. Yasef. Aha 17 oldu. 11 oldu. Selam, hoş geldiniz. Benim sağ kolum geldi. Nasılsın Seyit, iyi misin? Bir 5-10 dakika yapayım dedim hani. 10 dakika oldu zaten. Ayla'dan kalpler gelmiş ablam demiş. Teşekkür ederim Ayla. Abla nasıl ya anlamadım demiş Hacer Bolat. Evet ben geldim. Hoş geldin Seyit, hoş geldin. Abla beni moderatör yapsana demiş. Çekilin lo demiş. Rubin'le keşke beğenseler demiş. Beğenmiyorlar, ne yapalım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zorla da beğeni tuşuna bastıramayız. Bana sonradan geliyor şu an 10 değil mi demiş. 8 şu an.
Çiğ köfte abla cimbom Galatasaray 100 tane yazabilir miyim demiş. Ne yazabilir misin 100 tane? Ülkü sen misin yoksa? Nur Nedret merhaba mı demek istemiş. Hoş geldin Nur. Esra Karatay. Selamün aleyküm abla demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin Esra. Abone olun arkadaşlar. Ben çekerim birden bir derderim birader demiş. 13 kişi olduk. Yazacağım bekle demiş. Yaz. Bayona Bello Hola Bonno ne o bir şey yazmış. Nasılsın Selma teyzem? Çok şükür iyiyim. Bugün biraz tansiyonum oynadı. Yok unuttum ben yemin ederim demiş. Unutma beğeni atın, abone olun. İyi, iyi misin inşallah? Çok şükür biraz iyiyim. Annemin tansiyon hapından içtim. Abla ben her yayına geliyorum. Öyle mi Rubin? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Esra Karatay abla benim annemle babam da namaz kılıyor. Öyle mi? Allah kabul etsin. Ben nasılım peki? Sen iyiye benziyorsun Seyit. Sen iyisin maşallah. Abla afımı Eren adımı mı oku demek istemiş. Oku Eren Ece. Okudum. Selam abla demiş Üser. Aleykümselam hoş geldin. Suriyeli misin demiş. Ben mi? Hayır değilim. Evet demiş Rubin. Çok mükemmelim. Allah iyilik etsin. Daha da iyi etsin Rabbim. Abla ada der misin? Dedim ada. 10 dakika oldu. Abla adım Afra. Afra abone oldun mu bana? Hadi bir de abone ol bana. Jose Antonio Bayona Bello Video tıraş falan oldum. Gençleştim bayağı. Oo, iyi iyi iyi. Sevindim. AKP'li misin? Siyaset konuşmak yok arkadaşlar. Evet oldum demiş Eren Ece. Teşekkür ederim. Ama birkaç güne yaşlanacağım ya demiş. Neden? Ben Suriyeli değilim. Olabilirsin de Suriyeli. Önemli olan insan olmak. Abla çıkmayalım. Babam namaz kılıyor. Rahatsız olmasın. Nereye çıkmayalım? Ha, çıkmalıyım. Babam namaz kılıyor, rahatsız olmasın. E niye sen sesli mi konuşuyorsun? Selam abla, abonenim adımı oku. İki kardeş. Okudum adını, iki kardeşmişsiniz.
Abla yaş kaç? Yaş 65. Sakalım çıkınca yaşlanacağım yav demiş. <laughs> Yaşlanırsın merak etme. Oo, o kadar çabuk geçiyor ki o yaşlar. Abla seni gördüm çok sevindim. Benim anneanneme benziyorsun. Ablam çok ya demiş. Olabilir. Erik nasılsın teyze demiş. Erik iyiyim. Adın Erik değildir tabii ki de. Abone olur musun bana Erik? Adım Zehra Mira. Robin. Adım Zehra Mira. Çok güzel adım var. Niye Robin yazmışsın oraya? Abla bizim için kalp yapar mısın? İki kardeş sağ ol abla demiş. Esra Karatay bay bay abla demiş. Güle güle Esra. Geldiğin için teşekkür ederim. Fatma gelmedi mi? Yok daha 12 dakika 13 dakika oluyor Seyit açalı. Ya kısa yapacağım zaten. Abla kalp yok, kalp yapmıyorum. Sağ ol abla demiş. Siz de sağ olun iki kardeş. Abla daha genç görünüyordun. Şimdi yaşlandın mı? <laughs> Emine Gül merhaba abla demiş. Emine hoş geldin. Nasılsın Emine? İyi bayramlar. Büşra da yok. Fatma Zehra da yok. Belki gezmedeler, işleri vardır. Emine bana abone olur musun kızım? Erik, tabii ablam ismim Çiçek demiş. Bu da yabancı abla. Yok yabancı değil. Abla adımı okur musun? Adım Melisa. Okudum Melisa. Robin teşekkürler demiş. Emine abla ne yapıyorsun?
Selime nerededir?
Etmiş Seyit. Rubin neden demiş. Neden mi yapıyorum? Saat gelsin diye yapıyorum. Aha 14 dakika oldu. 2 dakika sonra kapatacağım. Ben de sessiz olayım demiş. <laughs> Yok görünüyorsun yanlış yazmışım. Eren Ece yok görünüyorsun yanlış yazmışım. Selamün aleyküm. Abla bayramı mübarek olsun. Rabia hoş geldin Rabia. Aleyküm selam. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Rabbim tekrarını nasip etsin. Ondan konuşunca hemen geliyor. Öyle mi? Hadi bakalım. İyi bayramlar demiş. Abla sabah yayın açacak mısın? Yarın sabah mı? İnşallah açarım. Yok sabah açmam da öğlen filan açarım. Öğleden sonra. Rabia Kundakçı kalp gelmiş. Benden de size kalp. Abla nerelisin? Mersin'de yaşıyorum. Eren Ece demiş bunu. Abla nerelisin diye. Evet yarın cuma. Namazı kıldıktan sonra, Kur'an'ımı okuduktan sonra açarım. Oley evdeyim yarın. Oh ne güzel. Dinlen bari Seyit.
Şimdi ben kapatayım mı arkadaşlar? İnternetim hani biter fazladan yazar diye de şey yapıyorum. Ben mi kaldım? Abla ben de Mersin'de yaşıyorum. Eren Ece öyle mi? Neresinde Mersin'in? Abla yazamadım demiş çiğ köfte. Niye yazamadın? Beni de moderatör yapar mısın? Erik abla nasıl gidiyor hayat?
Anne ben Ayağımla vurunca açıldı.
Nasıl gitsin işte, çok şükür iyi. Allah'ım elden ayaktan düşürmesin. Hayır anne, izin vermiyor.
Tarafı geç.
Ha. Mod yasak arkadaşlar.
Anne gözükmüyorum sen.
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ben gözükmüyorum ki.
Görüşürüz arkadaşlar. Tamam.
Gözükmüyorum ki.
Tamam. Selamün aleyküm abla demiş.
Aleyküm selam.
Emircan. Aleyküm selam. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merkezde. He, tamam. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah açarım. Yok, gece açmayacağım Seyit. Gece açmayacağım. Zahide kısmet abla demiş. Zahide hoş geldin de kapatmak zorundayım. Yarın açacağım Seyit. Allah nasip ederse. Tamam mı? Ya saat gelmesi için açıyorum sık sık. Videolarımı izleyen yok Seyit. İzleyen olsa İnşallah demiş. İnşallah Allah izin verirse. Çok... Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Öptüm.